Elsa resmi çizme. Önce turuncuyu alıp bir kafa çiziyoruz. Sonra boynunu böyle böyle yapıyoruz. Sonra ellerini, sonra açık maviyi alıp şuralarına kar tanesi çiziyoruz. Kar tanesi gibi değil ama şöyle kum saati gibi bir şey çiziyoruz. Şuraya da kar tanesi çiziyoruz. Buralarına noktalar. Sonra da Elsa'nın elbisesini yapıyoruz. Böyle. Sonra resmi boyuyoruz ama şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir şey yapıyorum. O üçgeni boyamayacağız. İki tane üçgen yapayım. Onları boyamayacağız. Şimdi o iki tane üçgene açık maviyle kar taneleri yapıyoruz. Sonra da koyu maviyle kar taneleri yapıyoruz. Lacivert gibi. Böyle. Şuralarına nokta yapıyorum. Sonra açık maviyle şuralarını böyle bir şekilde boyuyorum. Sonra açık maviyle göz yapıyoruz. Elsa'nın gözlerini. Kahverengiyle de kaşlarını ve kirpiklerini yapıyoruz.
Sonra da ağzını kırmızı kalemle çiziyoruz. Yanaklarını pembe pembe yapıyoruz. Sonra ayaklarını çiziyoruz. Önce turuncuyu alıyoruz. Şöyle bacaklar çiziyoruz. Çizdikten sonra ayakkabısını açık maviyle yapıyoruz. Sonra da turuncuyla küçücük bir tane burun çiziyoruz. Açık maviyle saçını yapacağız. Önce şöyle bir şey yapıyoruz ve şöyle bir şey. Sonra onları boyuyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra böyle bir çizgi çiziyoruz sadece. Sonra şöyle şöyle bir şeyler yapıyoruz. Şöyle. Yapılışı buradan bir şey yapıyoruz. Sonra buradan da yapıyoruz. Buradan, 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 buradan ve buradan. Bitti. Sonra boyuyoruz. Boyadıktan sonra da süs olarak şuralarına kar taneleri yapabilirsiniz. Küçük küçük. Böyle. Sonra pelerinini yapıyoruz. Buradan böyle bir şey yapıyoruz. Sonra onu saçından böyle geçiriyoruz. Sonra da buradan böyle yapıyoruz. Aynısını öbür kısmına da yapıyoruz.
İşte böyle. Sonra kar taneleri çiziyoruz. Böyle. Sonra da koyu maviyle kar taneleri çiziyoruz. Sonra da yanaklarına süs olsun diye şöyle küçük şeyler yaptım. Sonra sihir yapıyorum. Öyle kart elinden doğru. Sonra da bunu yavaş yavaş pelerinini küçük küçük boyuyorum. Evet. Elsa resmimiz bitmiştir. Çok güzel oldu. Önceden Elsa yaptığımı da göstereceğim. İki tane. Evet. Bugünlük bu kadar. Elsa resimleri bitmiştir. Hoşça kalın.